yirmi bir gün düşünce detoksu çalışmamızın beşinci gün etkinliği olan niyet yazma çalışmasını izleyemeyenler w w w nokta nefes yirmi bir nokta com web sitemize ücretsiz üye olarak kolaylıkla izleyebilir. Yapman gerekenler: cep telefonundan ya da bilgisayarından internet tarayıcısını açıyorsun. Buraya nefes yirmi bir nokta com yazıyorsun ve tıklıyorsun. Gördüğün gibi karşına web sitemiz geldi. Daha sonra buradan yanıp sönen butona direkt olarak tıklayabilirsiniz. Tıkladığınızda öğrenci paneline erişim için giriş yapmanız gerekiyor diyor. Giriş yapı tıklıyorsunuz. Eğer sitemize daha önceden üye olduysanız giriş yap butonuna basıp bilgilerinizi girip giriş yapıyorsunuz. Ama daha önceden ü-, üye değilseniz ücretsiz üye ol butonuna basıyorsunuz ve ücretsiz üye oluyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ekranı yukarı doğru kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Oldukça kolay. Yukarı doğru kaydırdık, kaydırdık. Beşinci gün kutucuğuna basıyorsunuz. Burada biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Bekledikten sonra tekrar ekranı yukarı doğru kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz, kaydırıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi beşinci gün etkinlik videomuz niyet yazma çalışması karşınızda. Tıklıyorsunuz ve kolaylıkla izliyorsunuz. Şaşkaza kapattınız. Tekrar girebilirsiniz ya da aynı ana sayfaya değdiniz. Ana sayfada hemen yukarıdaki yeşil kutucuktan da girebilirsiniz. Tıklayıp aşağıdaki öğrenci paneli yazan butonu ekranı yukarı kaydırdınız. Tıkladığınızda hemen yirmi bir gün düşünce detoksu paneliniz ve diğer bilgileriniz karşınıza çıkacak. Diğer canlı yayına gördüğünüz gibi kaç saat, kaç dakika, kaç saniye kaldığı çıkacak. Biz hemen ne yapıyorduk? beşinci güne gidiyorduk. Tıklıyoruz ve bekliyoruz birazcık. Sabırlıyız. Geldi. Yukarı doğru kaydırdık. Gördüğünüz gibi Bir gün önce yayınlanan canlı yayınımızın video hali burada. Kolaylıkla buradan izleyebilirsiniz. Kapat dediniz. Daha önceki canlı yayınlar izlemek istiyorsunuz. Üçüncü günde bir canlı yayınımız oldu. Yani bir gün canlı yayınımız oluyor, bir gün ödev günü oluyor. Yani tek günlerde gördüğünüz gibi tıkladık, yukarı doğru kaydırdık. Gördüğünüz gibi burada da canlı yayınımız kolaylıkla, sağlıkla gözüküyor.